Birinci soruda fx'i bulabilmek için x eksi ikinin tersini x'in yerine yazacağım. Tersi nedir x eksi ikinin? X artı ikidir. Yani x yerine x artı iki yazacağım. O zaman fx eşittir x artı iki artı beşten ne bulunur? X artı yedi bulunur. D şıkkı. İkinci soruda fx'i bulabilmek için iki x artı birin tersini x'in yerine yazacağım. Nedir iki x artı birin tersi? X eksi bir bölü ikidir. Fx eşittir dört çarpı x'in yerine x eksi bir bölü iki yazıyorum. Eksi üç. Düzenlersem arkadaşlar iki ile dört sadeleşti. iki kaldı. ikiyi dağıtırsak iki x eksi iki eksi üçten iki x eksi beş bulunur fx. Bursa. Üçüncü soruda üçü bir artı iki diye yazıyorum arkadaşlar. F x eksi dört eşittir x kare artı iki x artı bir artı iki oldu. Bakın arkadaşlar, şu ifade x artı birin kare açılımıdır. Fx'i bulabilmek için x yerine x eksi dördün tersini yazacağım arkadaşlar. X eksi dördün tersi nedir? X artı dörttür. Buradan fx eşittir x artı dört artı birin karesi artı ikiden x artı beşin karesi artı iki bulunur fx. D şıkkı. Dördüncü soruda fx'i bulabilmek için üç x eksi birin tersini buradaki x'lerin yerine yazacağım. Nedir üç x eksi birin tersi? X artı bir bölü üçtür. Yazalım. iki çarpı x artı bir bölü üç artı bir bölü x artı bir bölü üç eksi iki. Düzenlersek arkadaşlar buradan iki x artı iki artı payda işlersek üç bölü üç bölü x artı bir eksi altı bölü üç. Buradan üçler aynı yerde olduğu için sadeleşirler. Ne kaldı yukarıda? iki x artı beş bölü aşağısı da x eksi beş bulunur. C şıkkı. Beşinci soruda fx'i bulabilmek için iki x artı bir bölü x eksi birin tersini X'in yerine yazacağım. Nasıl alıyorduk tersini? Bu iki ile eksi biri yer değiştiriyorduk işaretleriyle birlikte. Ne olur? X artı bir bölü x eksi iki bulunur. Yazalım. Fx eşittir x artı bir bölü x eksi iki artı bir. Payda işleyip düzenlersek arkadaşlar x artı bir artı x eksi iki bölü x eksi iki. Buradan ne gelir fx? iki x eksi bir bölü x eksi iki gelir. Hangi şık arkadaşlar? E şıkkı. Altıncı soruda fx'i bulabilmek için x artı bir bölü ikinin tersini buradaki x'lerin yerine yazacağım. Nasıl buluyorduk tersini? Burada bir var. Bu bir ile eksi ikiyi yer değiştiriyordum işaretleriyle birlikte. Buradan iki x artı bir bölü x eksi bir gelir tersi. Fx eşittir. Yazalım. iki x artı bir bölü x eksi bir eksi üç bölü iki x artı bir bölü x eksi bir eksi bir. Payda işleyip düzenlersek arkadaşlar iki x artı bir eksi üç x artı üç bölü x eksi bir bölü iki x artı bir eksi x artı bir bölü x eksi bir. Bakın x eksi birler aynı yerlerde gitti, sadeleştiler. Ne kaldı yukarıda? Eksi x artı dört bölü aşağıda da x artı iki kaldı. Hangi şık? A şıkkı.